Bununla ilgili siz çok konuşmadınız. Düşüncenizi merak ediyorum.
Arkadaşlar bu konuda konuşacak bir şey yok yani. Bir defa hepimiz insanız. Hepimizin değerleri var. Ama o bilginin de yanlış olduğunu ifade etmek isterim. Ben voleybol, e, voleybol şubesini iki bin yedi senesinde sponsor oldum, aldım. iki bin sekiz senesinin Şubat ayında Fenerbahçe Chelsea maçı için oğlum Kıbrıs'tan gelmişti. Ya son kez ben oğlumu Fenerbahçe Vakıfbank maçında gördüm. Ve oradan havaalanına uğurladım. Evet arkadaşlar, devam edemeyeceğim. Çok teşekkür ederim. Katıldınız. Ama şunu unutmayın. Ben hep doğrunun yanında oldum. Hep ahlakım ve ahlaklının yanında oldum. Öyle olmaya devam edeceğim. Tarih gerçekleri gerçekten yazacak. Kim Fenerbahçeli, kim değil, kim hain, kim gerçek Fenerbahçeli, bunu herkes görecek, bunu tarih yazacak. Tekrar katıldığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.